Televizyon ekranları her geçen yıl izleyici kaybediyor. Televizyon bir türlü modern dünyaya adapte olamadı. Son on beş yıldır sinema tökezlerken son beş yıldır da televizyon oldukça geriye gitti. Kıyaslama yaparken bunu daha net bir şekilde anladım. Bir tarafta geçen sene yani iki bin yirmi dördün Eylül ayında başlayan yeni dizileri, bir tarafta bu sene iki bin yirmi beşin Eylül ayında başlayan dizileri. Her anlamda izlenme oranları geriye doğru gitmiş. Nesiller yaşaldıkça bunun daha da düşeceğini düşünüyorum. iki bin on beşlerde otuzlu yaşlarda insanlar televizyon izlerken günümüzde kırklı yaşlara kadar çıktı. Ama bence eskiye nazaran insanlar daha fazla dizi izliyor, tüketiyor. Sadece bunu televizyonun başında yapmıyor. Bu yüzden reytingler eriyor. Ölçüm sistemi günümüz alışkanlıklarına göre güncellense eminim ki bunu daha net göreceğiz. Tahminim şudur ki gelecek yıllarda dijital tarafta da bu tür ölçümler yapılacak. Çünkü o taraflarda da reklam modelleri olacak. Reklam vermek isteyen firmalar, markalar mutlaka reyting verilerine ihtiyaç duyacaktır. Böyle bir şeyin olacağını düşünüyorum. Netflix, H B O Max, Disney fark etmez. Dijital tarafta da reytingler ölçülecektir gelecek yıllarda. Gelelim şimdi birlikte bu videonun konusu olan geçen sene yeni başlayan diziler mi daha çok başarılı yoksa bu sene yeni başlayan diziler mi daha çok başarılı? iki bin yirmi dördün Eylül ayında toplamda sekiz yeni dizi başlarken iki bin yirmi beşin Eylül ayında yedi yeni dizi başlamış. Geçen sene Eylül ayında en çok yeni dizi çıkartan A T V olmuş üç dizi ile Bir Gece Masalı, Kör Nokta, Karadut. Eski zamanlarda normalde liderlik Now'da olurdu. Bu bile A T V'nin başarısızlığını ortaya koyuyor. Dizileri tutmadığı için daha fazla yeni dizi çıkartma ihtiyacı duyuyorlar. Bu sene eşit bir dağılım var. Geçen sene Eylül'de T R T ve Star T V yeni dizi çıkartmazken bu sene T R T Cennetin Çocukları, Star T V Çarpıntı çıkarttı. Tam tersi geçen sene Kanal D Güzel Aşklar Diyarı'nı çıkartırken bu sene Eylül ayında yeni bir dizi çıkartmadı. Bu da Kanal D'nin başarılı gittiğini gösteriyor. Ellerindeki kozlara güveniyor. Geçen sene totalde en başarılı açılış yapan dizi D H oldu. beş kırk dokuz ile. Bu sene ise Halef bayrağı en önde taşıyan dizi dört kırk dört ile. Aynı şekilde geçen sene A B grubunda zirve açılışı altı on yedi ile D H'ya aitti. Bu sene ise üç elli bir ile Çarpıntı'ya ait. Anlaşılan ki D H geçen seneyi her anlamda domine etmiş. A B C grubundaki ilk bölüm performansı altı yirmi dört olurken bu sene o isim Veliaht oluyor. dört altmışlık bir açılışa imza atmış. Gördüğünüz üzere geçen seneki başlangıçlar çok daha iyi. üç grupta birden daha yüksek seviyelerden bir açılış yapılmış. Tabi diyebilirsiniz ki bu D H'ya özel olabilir. Diğer dizileri görmek lazım. O halde görelim. Geçen sene Eylül'de başlayan sekiz dizinin ilk bölüm oranlarını topladım. otuz doksan çıktı. Tabi bu total için geçerli. Böldüm sekize üç seksen altılık bir ortalama buldum. Aynısını bu sene için yapalım. yedi dizinin ilk bölüm total oranlarını topladım. Sadece yirmi üç doksan iki çıktı.
Böldüm yediye üç kırk bir. Yani geçen sene çok daha başarılı. Bu kez A B grubu için yapalım. Geçen sene Eylül ayında başlayan sekiz dizinin ilk bölüm A B grubu oranlarının toplamı yirmi altı yirmi. Bölelim sekize üç yirmi yedi. Bu seneki dizilerin toplamı on dokuz doksan üç. Bölelim yediye iki seksen dört. Burada da geçen seneki diziler çok daha başarılı. Son olarak A B C bir grubu için yapalım. Geçen sene toplam otuz sıfır yediyi buluyor. sekize bölünce üç seksen üç. Bu sene toplam yirmi dört seksen altı. Bölelim yediye üç elli beş. A B C grubunda da geçen seneki diziler daha iyi bir başlangıca imza atmış. Bu üç grup için de geçerli. Şimdiye kadar ilk bölüm kıyaslamalarını yaptık. Bu şekilde doğru bir kıyaslama olmayabilir. Sonuçta bazı diziler geç açılabiliyor. Bazı dizilerse tam tersi iyi başlıyor, çok çabuk dağılabiliyor. Gelin birlikte bu kıyaslamayı Eylül'de verdikleri tüm bölümler için yapalım. Geçen sene birinci bölümler itibariyle D H en iyi olsa da Bir Gece Masalı Eylül'de verdiği dört bölümde yirmi dokuz reyting toplamış. Bunu dörde böldüğümüzde yedi yirmi beş çıkıyor. Yani geçen sene Eylül ayında başlayan en iyi dizi Bir Gece Masalı olmuş total grubunda. En başarısız ise Kötü Kan olmuş. Eylül'de üç bölüm vermiş ve sadece üç otuz bir toplayabilmiş. üçe böldüğümüzde bir altmış beş çıkıyor. Aynısını bu sene için yapalım. Total grubunda en başarılı Halef olmuş. Eylül'de iki bölüm verip on kırk üç toplamış. ikiye böldüğümüzde ortalaması beş yirmi bir oluyor. Bu sene Halef en başarılı dizi. En başarısız ise Aşk ve Gözyaşı oluyor. iki bölümde beş elli üç toplayabilmiş. Ortalaması iki yetmiş altı, yani en başarısız. Totalde durumlar böyle. Geçen sene A B grubunda ise tam tersi oluyor. D H en yüksek ortalamaya sahip dizi. Eylül ayında iki bölüm verip on iki doksan toplamış. Ortalaması altı kırk beş. En başarısız dizi ise yine totalden farklı olarak Kör Nokta üç bölüm verip sadece iki kırk beş toplamış. Ortalaması bir yirmi iki. Ondan daha kötüsü yok. Aynısını bu sene için yapalım. A B grubunda en başarılı Çarpıntı olmuş. üç bölümde on iki otuz altı reyting toplayıp dört on ikilik ortalaması ile yeni başlayan diziler arasında en iyisi. En kötüsü ise açık ara farkla Gözleri Karadeniz oluyor. beş bölüm verip sekiz seksen bir toplamış. Ortalaması bir yetmiş altı. Gelelim A B C grubuna. Geçen sene bu alandaki en iyi dizi yine D H olmuş. Verdiği iki bölümde on dört yirmi iki reyting toplamış. Ortalaması yedi on bir oluyor. En kötü dizi Kör Nokta üç bölümde sadece iki doksan altı toplayabilmiş. Ortalaması bir kırk sekiz. Bu seneye baktığımızda Veliaht en iyisi oluyor. üç bölümde on altı yirmi beşe ulaşmış. Ortalaması beş kırk bir. En başarısız ise Aşk ve Gözyaşı iki bölüm ortalaması üç sıfır dokuz. Gördüğünüz üzere geçen seneki diziler daha iyi performanslara sahip. Geçen senenin en iyi dizileri hem totalde hem A B grubunda hem de A B C grubunda bu senenin en iyilerinden daha da iyi. Son olarak daha kapsamlı bir kıyaslama yapalım. Videoyu o şekilde tamamlayalım. Yeni dizilerin Eylül'de verdikleri tüm bölümleri topluyorum. Geçen sene sekiz yeni dizi Eylül'de yirmi üç bölüm vermiş. Totaldeki toplamı doksan sekiz elli beş yapıyor. Yani yirmi üçe böldüğümüzde ortalaması dört yirmi sekiz. Bu sene ise yedi yeni dizi Eylül ayında yirmi bir bölüm verip seksen beş doksan beş toplamış. Ortalaması dört sıfır dokuz çıkıyor. Burada da geçen seneki dizilerin daha iyi performanslara ulaştığını görüyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.